Finlandiya Tatar Türkleri 19. yüzyılın sonlarından itibaren Rusya'nın Volga-Ural bölgesinden Finlandiya'ya göç eden Tatar tüccarların torunlarıdır. Başlangıçta ticaret amacıyla gelen bu topluluk, zamanla Helsinki, Tampere, Järvenpää, Turku ve Kotka gibi şehirlere yerleşerek kalıcı bir diaspora oluşturmuştur. 1925 yılında kurulan Suomen Muhammediläinen Seurakunta, yani Finlandiya İslam Cemaati, ülkedeki Müslümanların ilk resmi dini cemiyeti olarak dikkat çeker. Bu cemaat, Finlandiya'da İslam'ın tanınmasında ve Tatar kültürünün korunmasında önemli bir rol oynamıştır. Finlandiya Tatarları, kültürel kimliklerini korumak adına çeşitli dernekler ve okullar kurmuşlardır. Örneğin, 1935 yılında kurulan Finlandiya Türkleri Birliği ve 1948'de açılan Türk Halk Mektebi Himaye Kurumu, bu çabaların somut örneklerindendir. Türkiye ile olan bağlarını daima güçlü tutan Finlandiya Tatarları, Türk kültürünün etkisiyle dernek isimlerinde Tatar yerine Türk kelimesini kullanmışlar ve Arap alfabesinden Latin alfabesine geçiş yapmışlardır. Günümüzde yaklaşık 600 kişilik nüfuslarıyla Finlandiya Tatar Türkleri, kültürel miraslarını yaşatmaya devam etmektedirler. Bu küçük ama etkili topluluk, Finlandiya'nın çok kültürlü yapısına önemli katkılarda bulunmaktadır.